Ateş'le ilgili. Sinan Ateş'le başlayan bir soru sorduğu anlaşıldığı anda, yani Sinan Ateş
Adı çıktığı an
telaffuz edildiği anda şöyle bir hareketle bir anda püskürtülüyor, itiliyor. İtiliyor. Şiddetin büyüğü küçüğü olmaz bence Bahadır Özgür. Yani şiddet şiddettir gazeteciye.
tabii ki kadın bir muhabire
Bahçeli de orada yürürken işine bak diyor. İşi o zaten. İşi soru sormak. Ama beyefendiler hiç alışık değiller. Yani hem iktidar mensupları hem onun küçük ortağı.
aslında ilk soruya yanıt veriyor. Sakin sakin.
Evet, çünkü ilk soruyu da şöyle yanıt veriyor. Ya ben az önce grup konuşmamda bu konuda yorumu yaptım diyor.
Yine de şey yani o Sinan Ateş adını duyar duymaz gösterdiği refleks,
Nedir bu kadar korkulan, edilen, rahatsız olunan?
ya şimdi sürece baktığımız zaman şimdi MHP'ye doğru, hani MHP'li vekillere doğru uzanmış bir zincir çıktı ortaya. Asıl orada çarpıcı olan şu, bence insanları bu özellikle işte ülkücü, milliyetçi hareketten gelenler dehşete düşüren şey şuydu. Bu siyasi cinayette. Bir torbacının ve bu işlerde çok kullanılmış, işte gül suyunda mahallede yetişmiş bir torbacının <clears throat> pek çok işte Kocaeli'nde bir başka vakada ortaya çıkıyor, yine girmiş taramış. İki tane kadını öldürmüş iddiası var. Pek çok böyle sokak cinayetlerinde böyle kabadayılık, işte torbacılık yapmış. Aslında böyle bir işi planlayıp yapabilecek, böyle bir ismi öldürebilecek bir cesarete de ağa da sahip olmayan birinin, yani bir torbacının, o yüzden çok vurgulanıyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nde, Ülkücü Hareket içinde önemli bir figürü güpegündüz Ankara'nın göbeğinde öldürmesi aslında. Yani bu bir dehşet ve şey de buradan çıktı, tepki de buradan çıktı aslında. İlk, yani
O görüntüyü de biraz versek arkadaşlar, böyle çarpıcı görüntüleri bir defa vermek yetmez. İzleyicilerimize hatırlatmak gerekir.
siz biraz önce de söyledim. Şimdi Türkiye o kadar çok şey yaşanıyor ki her şey çok çabuk sıradanlaşıyor ama bana kalırsa, hani ki düşün dünya görüşü olarak aynı şeyde bile bulunmadığım halde ben bu cinayete baktığım zaman dehşete düşüyorum. Yani Sinan Ateş'e bunu böyle yapan bize ne yapmaz diye bir soru çıkıyor. Yani çünkü kendi işlerinden çıkmış, devlet içinde devletle bağlantılı söylüyor zaten kendi röportajında, devlet isterse siyasette bir şey yaparım ya da bir görev alırım diyor. Oradan yetişmiş bir partinin, iktidar partisinin önemli bir yönetim kadrosunda yer almış birisi sokak ortasında bu kadar bir mahalle şeyine, torbacısına öldürülmesinin verdiği mesaj çok büyük. Dolayısıyla ben sadece bu cinayete baktığım zaman şey görmüyorum. Parti içindeki bir çekişme olarak görmüyorum. O partiyi de kapsayan daha büyük bir geçmişe doğru belki de 5-10 yıldır yaşadığımız bazı olayların düğüm noktasını ortaya çıkartmış oluyor. Hani bugün Uğur Mumcu'nun öldürülüşünün yıl dönümüdür biliyorsunuz. Onun çok temel siyasi cinayetlere bakışının temel bir şeyi vardır, mantığı. Hep onları oradan işler.
Öncesinde ne oluyordu, sonrasında ne oluyor? Siyasi cinayetler nasıl bir siyasi konsepte gerçekleşiyor? Adına o yüzden siyasi cinayet diyoruz. Sinan Ateş cinayeti de Türkiye'de işte bu yaşadığımız bir rejim tarif ediyoruz. 2015'lerde kurulmuş. O rejimin ama bir yandan mafya, çete, uyuşturucuyla ilişkilerini ya da münasebetlerini, ona yaklaşımını görüyoruz. Bir yandan muhalefete yönelik giderek dozu artan şiddetini görüyoruz. Bir yandan işte biraz önce Salim Hoca anlatıyor, sürekli anayasayı çiğneyen bir iktidar görüyoruz. İşte bütün bunları bu mekanizmanın ortasına oturan, bütün bunları da görmemizi sağlayacak bir cinayet olduğunu düşünüyorum. Ve dolayısıyla çözüldüğü zaman, hani ip çekildiği zaman, hani duvardaki tuğla çekildiği zaman sadece o cinayet etrafında geçen isimlere ulaşmayacağız. Biraz daha ötesine geçecek ve bu iktidarın aslında bu koalisyonun anatomisini çözmemiz için bir mihenk taşı olacağını düşünüyorum. Şöyle şey, zaten dava için çok konuşuldu. İzleyicilerin çok da aşinadır isimler ama mesela bir MİT raporu Tolga Şardan yazdı T24'te. Benim de dolaylı yoldan az çok içeriğine hani pek çok gazeteci ulaşmıştır, öğrenmiştir ne olduğunu. O MİT raporu şimdi bütün bir sürecin daha önceden bilindiğini gösteriyor aslında. Şimdi ortaya çıkacaktır mutlaka. Bu eninde sonunda seçimden de sonra olabilir. Yakın zaman çıkacaktır. O MİT raporu cinayetin siyasi ayağını bütünüyle adım adım tespit ettiği izlenimi veriyor anlatılanlardan öğrendiğimiz kadarıyla içeriye. Ayrıca o cinayetin bir partiye ulan, yani MHP içine uzandığını da gösteriyor. Bu var.
MİT raporu.
Yani çıkan bilgiler, öğrendiğimiz kulislerden daha henüz olarak net olarak çıkmamakla birlikte Cumhurbaşkanı'na verilen 30 sayfa.
Cumhurbaşkanı'na teslim edilen MİT raporunu diyorsun.
Bu arada 30 sayfa büyük bir rapordur MİT raporu için. 88'de ortaya çıkan Banker Bako raporu bu kadar değildir. 96'da çıkan da daha 12 sayfalık falandı.
Bir de bu cinayet üzerine sıcağı sıcağına hazırlanıp veriliyor rapor.
Evet, yani 30 sayfa çok büyük bir rapor demektir.
Sinan Ateş'in dayısı Halil İbrahim Bozkurt da biliyorsunuz evlatımızın katili meclistedir dedi ve bu çok gündeme damga vurdu.
İşte burada iki şey var. Şöyle görünüyor. Onu söyleyip tamamlayayım ben en azından bu bölümü. MİT raporu Erdoğan elinde ve Erdoğan bunu MHP'nin üzerinde bir baskı aracı olarak kullandığını görüyoruz aslında. Çünkü MHP'nin o cinayetten hemen sonra ve o MİT raporu ismi çıktıktan hemen sonra erken seçime de ikna olması, seçim adaylığı konusunda defalarca vurgulaması, Sinan Ateş cinayetini konuşması gereken toplantıda adayımız Erdoğan'dır, seçimde baharda olacak diye ilk o dedi. Demek ki orada bu bir siyasi şantaja dönüşmüş olduğu izlenimini veriyor bu MİT raporu.
O yüzden o şantaj işlediği müddetçe biz maalesef cinayetin arka planını ya da daha sonrasını öğrenemeyeceğiz demektir. Yani şantaj işe yaradığı müddetçe, işlevli olduğu müddetçe cinayet bu bir avuç tetikçi, ona yardım yataklık yapanlar çerçevesinde tutulacak görünüyor.
Peki. Cemal Bey, siz de bu konuda çok konuşma yaptınız, çıkışlar yaptınız. Ne diyorsunuz? Öncelikle hani Bahçeli'nin bir gazetecinin sorusunun ilk iki sözcüğünün Sinan Ateş olmasına bile tahammül edemeyişine ne diyorsunuz? Bu muameleyi görmesine. İkincisi, Sinan Ateş cinayeti soruşturması ile ilgili görüşünüz nedir?
Bundan 3 ay önce falan bir televizyon kanalında gazeteci diyemeyeceğim bir arkadaş altılı masaya PKK'lı dedi, FETÖ'cü dedi, Balıklı Rum Hastanesi'ni altılı masa yaktı dedi, KPSS sorularını altılı masa PKK ile beraber yaktı dedi. En son şahsıma da siz dedi devlet polis düşmanısınız deyince gösterilmemesi gereken bir tepki gösterdim. Kendimin hiçbir fiili müdahalesi olmadı. Bana hakaret ettiği için ekranlar kapalıyken yanımda olan bir arkadaş, korumam dahi olmadığı halde öyle bir şey arkadaşım olmaz olan birisi bir müdahalede bulundu diye Tüpçü'nün televizyonunda 5 saat canlı yayında linç edildim. O kanal hariç bir de Tüpçü'nün televizyonunda basına saldırı, şiddet, bu yapılamaz. Doğrudur, şiddettir, tepki gösterilecektir, protesto edilecektir.
Evet. Cemal Bey, şöyle söyleyeyim. O yayın